Sevgili arkadaşlarım merhaba. Bugün burada sizlere yaşamımızın her aşamasında, yani çocuk rolümüzde de, ebeveyn rolümüzde de önemli bir konu olan başarı ve başarısızlıktan söz etmek istiyorum. Bu konu her konuda olduğu gibi yine başa dönüp ailelerimize dayanıyor. Başarının temelleri ve buna bakış açımız ailede gelişiyor. Yaşama güvenle bağlanmak anne ile olan ilişkiden geçer. Anne yaşamı temsil eder ve çocuk bu şekilde yaşama bağlanır. Bu algı ile diğer ilişkilerini kurmaya başlar. Yaşamın her alanından alabilmek anneden geçer. Görülmeye, onaylanmaya, takdir edilmeye hepimizin ihtiyacı vardır. Çünkü önceki konuşmalarımızda ne demiştik? İnsan bir başkasıyla var olur. Eğer bir çocuk öncelikle annesinden ve sonra ailesinden hep başardıkça sevileceğine inandırılmışsa hep kendini başarılı olmak zorunda hisseder. Ailesindeki ona bakan gözler de seni sevebilmemin tek yolu başarılı olmandır mesajını alırsa ya sürekli başarının peşinden koşar ya da başarısızlık korkusu gelişir. Bu durumda başarılı olur ve onay görürse ne ala. Ancak başarısızlık korkusu olursa sonuçta ya bir takım psikolojik sorunlar gelişir ya da tembellik ve korkaklık gelişip zaten yapamıyorum diye köşeye çekilebilir. Peki başarıya kim karar verir? Bunu kim tanımlar? Ailelerin ve toplumun yaratmış olduğu bir takım başarı kriterleri vardır ve onlara uyumlanmak zorunda kalırız. Halbuki gerçekte başarı tamamen kişinin kendisiyle ilgilidir. Önce kendini tanımaktan geçer. Kişi ne üretiyorsa ve ondan ne kadar haz alıyorsa başarıyı orada tartmalıdır. Gerçekten başarılı kişilere dikkat edin. Sürdürülebilir, yaratıcı ve üretici başarı için kendi kendine hesap veren, muhasebe yapan ve kendi içindeki takdir duygusunu geliştirmiş insanlardır. Kaç yaşında ne için başarılı olmaya çalışıyor olursak olalım, sürekli başarı peşinden koşmak ise bir bıkkınlık getirebilir. O noktada ise bunun vazgeçme mi yoksa bir ara verme durumu mu olduğunu iyi teşhis etmek gerekir. Bazen de dinlenmek, sakinleşmek gerekir ve bedenimiz ne zaman durmamız, ara vermemiz gerektiğini bilir. Değerli arkadaşlarım, dikkat ederseniz her konuda dengeden söz ediyoruz. Yaşamda hep iyi olmak, hep mutlu olmak, hep başarılı olmak gibi bir durum yoktur. Zaman zaman kendimizi bu duygular içinde hissettiğimizde bir durup kendimize zaman tanıyıp yeniden devam etmemiz çok yerinde bir karar olacaktır. Evet, ben de kişisel olarak kişilerin kendi bakış açıları ve yetenekleri doğrultusunda ilerleyerek başarılı olabileceklerine inananlardanım. Gerçekten yaşamda başarı belli ölçülerde gereklidir. Ancak hırs yaparak nereye savrulduğunu bilmeden, yaşamın diğer güzelliklerini fark etmeden sürekli başarının peşinden koşulmasından yana değilim. Yine tekrarlamak istiyorum, denge. Her alanda bence dengenin peşinden gitmeliyiz.
Başarıya giden yol ise öncelikle kendimizce bizi mutlu edecek alanı seçmek, hedef belirlemek ve bu hedefe giden aşamaları belirlemektir. Burada da gereğini yapmak kalır. Gereğini yaptığımız sürece ve istikrarlı olduğumuz sürece mutlaka başarı kendiliğinden gelecektir. Peki bu başarıya ulaştığımızda neler olur? Yine kendimden örnek vermek isterim. Sevgili arkadaşlarım, ben de birçoğunuz gibi 90 alsan neden 100 almadın diyen bir annenin evladıyım. Canım anneme buradan selam olsun. Hayatın her aşamasında sırf o takdiri görebilmek adına ve hatta göremeyeceğimi bildiğim halde ilerlemeye devam ettim. Bu yaşımda hala ne yapmış ne başarmış olursam olayım annemin o son sözünü ve gözlerindeki ifadeyi merak ederim. Ama bu kadar sizlere anlatıp kendime uygulamadığımı sanmayın. Kendime de sizlerle paylaştığım her konuda çalışıyorum. Bir de en önemlisi yaşam başarısı var elbette. Hangi alanda ne kadar başarılı olmuş olursa olsun bir insan kendi yaşamını kaçırmamalı. İnanın sadece büyük diplomalar, madalyalar huzuru getirmiyor maalesef. İç huzurunu bulamamış, duvarı başarılarla dolu, yaş almış, köşesine çekilmiş bir sürü insan var bu hayatta. Sizlere tavsiyem duvarınızdaki diplomaları çoğaltırken yanında sevgiyi, aileyi, dostlukları ve paylaşımları da biriktirmeyi unutmayın. Yaşam bir denge ve bunun getirdiği tüm güzelliklerle anlamlı ve bir bütün. Sevgiyle ve farkındalıkla kalın.